Eksik, <clears throat> biz şimdi ilk başta bu Suriyelilerden girelim. Suriyeliler geri gidiyor biliyorsunuz birçoğu. Yani bir kısmı geri gidiyor. Şu an dairelerini satıyorlar. Faizler yüksek. Krediler çıkmıyor. Yani çok az çıkıyor. Yani ne oluyor? Mesela adamın bir dairesi varsa yüzde yirmisini, yüzde on beşini, yüzde onunu veriyor. Bu çok büyük bir eksiklik. Yani bizim bu işimizi çok öldürüyor. Çünkü parasız adam e, ev almaya çalışıyor. Zengin adamın zaten evi var, yeri var, yurdu var. Daha önce bu tam tersineydi. Adamın malı mülkü yoksa vermiyorlardı krediyi. Ya şimdi adamın malı var diyor, ikincisini alamazsın. Belki ben oğluma alacağım. Bu büyük bir yanlış. Küçük oğluna diyor şey yapalım. Onun adına bir şey var mı yok mu? Büyüğünün adına bir şey var mı yok mu? Yok şunun imzasını al. Geçen mesela çocuk beş yıldır Amerika'ya iltica etmiş. dört yıldır. Burada yok. otuz iki yaşında çocuk. Diyor ki bunun T C'sini bulacaksın işte şeyini. E-Devletini bul getir. Ya adam iltica etmiş. Türkiye'de yok. Adam bir tane ev kendine alacak. Yok illa onun üstüne de istiyoruz. E-Devletini getireceksin bakacağız. Ya adam zaten kaçarak gitmiş. İltica etmiş. Yani bu insan burada yoksa nasıl getirecek yani? Çok büyük bir yanlış. Doğru mu başkanım?
Tabii ki.
Büyük bir yanlış yani. Yani bu müşterinin yerine kendimizi koyalım. Şahin başkanım da olabilir. Aluş başkanım da olabilir. Ben de olabilirim. Yani biz dairemizi satamıyoruz. Buna bir kere bir çare bulalım.
Faizlerin ivedilikle düşmesi.
Fa- Faizler düşecek. Faizin haricinde zaten basamak koydurabildikleri kadar koyuyorlar. Ve küçük esnaf geçinemiyor. Sahibimden nokta com bize ortak ya. Ortak yani. Nasıl ortak? Abi biz ayda aşağı yukarı elli beş bin lira para ödüyoruz. Yani kira da elli beş. Ki herkes elli beşi ödeyemez. Yani adam sokak arasıdır. on liralık dükkanı varsa on lira da sahibinden ödüyor. Durum başkanım.
Bugün sahibinden nokta en düşük on portföylü bir ilan on bin beş yüz ve onun oradan başlıyor.
Peki Müslüm Bey, çözüm ne? Bu sahibinden nokta com nasıl bir yol izlenmeli?
Abi çözümü biz emlakçılar olarak anlaşacağız. Kendi aramızda bir site kuracağız. Kendimiz yapacağız. Neden diyeyim ben sana, bugün Çin'de ne oldu? bir lira mazota zam geldiği zaman bütün şoförler duruyor, caddeler tıkanıyor. Hiçbir şey yapmıyorlar. Hepsi duruyor zaman. Adam ne yapıyor? Fransa'da çiftçiye bir lira mazota zam geldi mi gidiyor bütün pisliği, çöpü, tezeyi Fransa başkanının evinin önüne döküyor. Ama ses yok, kimse karışmıyor. Berlusconi'nin üstüne boya döküyorlar, yumurta atıyorlar Cumhurbaşkanı'na. Cumhurbaşkanı orada çıkıyor, bisikletle çıkıyor, evine gidiyor. Ya biz polise bir şey diyemiyoruz ya. Bir kere adalet yok yani.
Adalet yok yani. Türkiye'de adalet gerçekten çok zor. Durumu olan insan kazanıyor, olmayan insan yerde kalıyor.
Müslüm kardeşimiz bizim İstanbul Emlak Odası Avcılar bölge temsilcimiz. Tabii ki buradaki esnaflarımızın sorunlarını iyi veya kötü en iyi bilen Müslüm Bey'dir. O yüzden biz de geldik Müslüm Bey'in yanına.
Hoş geldiniz.
Tüm esnaflarımızın sorunlarını dinlemek, onlara bir çözüm getirebiliyorsak Şahin Başkanımla birlikte
Allah razı olsun. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
onun çalışmalarını yapıyoruz ve odamızın da gelecek günler için daha iyi olacağı ümit ederek güzel kardeşimizi burada görmekten mutluluk duyuyoruz.
Allah biz de sizi görmekten mutluluk duyarız.
iki bin yirmi dört yılı da her ne kadar durgun geçtiyse bütün esnaflarımız için, şimdiden kardeşimizin yeni yılını, iki bin yirmi beş yılı tüm sevdikleriyle, ailesiyle, e, mutlu bir şekilde, huzurlu bir şekilde geçirmesini ve Rabbim bol bereket, kazançlı bereketler versin. E, mutluluklar diliyorum.
Bütün e, esnafımızın ortak paydada buluştuğu, ortak paydada söylemi e, emlakçı, kaçak emlakçıların olması, faizlerin yüksek olması e, ve e, sahipsiz olmamız. Bugün maalesef artık bakkallarda, kuru yemişlerde sattık ilanları görüyoruz. Maalesef kapıcılar sat, daire satışının peşindeler. Bir emlakçı demin Müslüm kardeşimizin dediği gibi sadece sahibinden koma elli beş bin lira aylık ödüyor. Artı kira da elli beş bin lira. beş tane personel çalıştırdığı zaman iki yüz elli milyon da onu hesapladığın zaman bu kardeşimizin bu iş yerini açtığı gün bir aylık gideri beş yüz milyon. Böyle bir esnafla, ama siz baktığınız zaman vatandaşın gözünde çok değersiz görünüyor. Aslında çok etkili, çok önemli bir kurumdur emlakçılık. Bugün ne olursa olsun hiç kimse evinin anahtarını kolay kolay birisine bırakmaz. Emlakçı sektörü budur işte. Evinin anahtarında artık bu saatten sonra Allah izin verirse iki bin yirmi beşte ticari yetki belgelerimizi e, tamamıyla aldığımız zaman ve iki bin yirmi altıda eğer kısmet olur seçilirsek ben şunu iddia ediyorum. Diyorum ki ben emlakçı sektörünün bütün beklentilerini yerine getireceğimize inanıyorum. Nedenine gelince ben emlakçıyım ve Emlak sektörünün içindeyim. Emlak sektörünün içinde olduğum için sorunları biliyorum. Emlakçı olduğum için sorunları biliyorum. Bundan dolayı her gün emlakçılarımızla, emlakçı esnaflarımızla istişare edeceğiz. Sorunları beraber tespit edeceğiz. Çözümleri de yine beraber getireceğiz. Ben e, vurguladığım gibi şu anda yüz altmış dokuz bin yetki belgesi almış esnafımız var. yirmi iki bin almak için müracaat etmiş esnafımız var. Bunu e, beşe çarptığımızda bir milyon insana tekamül ediyor. Ben bir milyon nüfusla yapamayacağım hiçbir sorun yok, çözemeyeceğim hiçbir sorun yok diyorum. E, teşekkür ediyorum ekran başında bizi dinleyen dostlarımıza.